Teşekkürler.
Güle güle, sağ olun.
Selamünaleyküm Kemal abi.
Aleykümselam Feyyaz.
Abi iş bakıyorum da. Senin burada...
Burada sana göre iş yok Feyyaz. Başka yerde de olacağını sanmam.
Sen de mi Kemal abi?
Kusura bakma Feyyaz. Yaptıkların tüm kasabanın dilinde. Seni buraya işe alırsam dükkanıma bir Allah'ın kulu gelmez.
Necmi abi. Eleman arıyormuşsun. Benim de işe ihtiyacım var.
Sana işmiş yok Feyyaz.
Süleyman abi bir çay versene.
Feyyaz kusura bakma.
Anladım abi, eyvallah. Sağ ol.
Nereye gittin?
İş baktım.
Bulabildin mi? İş bulana kadar idare edersin.
Nereden buldun bu kadar parayı?
Annem verdi.
Benim param var, almam.
Feyyaz, inat etme, al şunu.
Boşuna ısrar etme, almam.
Feyyaz ne olur inat etme.
Tamam ama borç sayıyorum bunu. İş bulunca geri vereceğim.
Ben bakarım.
Nerede o kadın? Nerede o sütü bozuk?
Anne ne oluyor?
İçeride mi o kadın? Cevap ver, içeride mi diyorum sana?
Evet içeride.
Tüh, yazıklar olsun sana. Bir de utanmadan içeride diyor. Hemen, hemen bu evden atacaksın o kadını. Yoksa ben atarım.
Baba sakın! Sakın bir daha Elvan hakkında öyle konuşma.
Bak bak, bir de kafa tutuyor bana.
Elvan burada benimle kalacak.
Çekil önümden, yoksa alırım ayağımın altına seni.
Baba zorlama beni. Sana saygısızlık etmek istemiyorum.
Yazıklar olsun. Sana verdiğimiz emekler burnundan gelir inşallah. Yürü, yürü hanım gidelim buradan.
Seni doğuracağıma taş doğursaydın da görmeseydim bugünleri. Ah Elvan ah! Yaktın oğlumun başını. Allah da senin başını yaksın inşallah.
Elvan.
Feyyaz ben gidiyorum.
Elvan nereye?
Bilmiyorum.
Olmaz öyle şey. Bir yere gidemezsin, bırakmam.
Çekil önümden.
Çekilmem.
Feyyaz çekil dedim.
Çekilmem.
Çekil dedim, çekil.
Elvan nereye gideceksin? Saçmalama.
Sana ne? Niye soruyorsun ki? Niye merak ediyorsun? Bırak artık peşimi. Bırak.
Yeter be! Niye bu kini? Bu öfken niye ha? Bütün kasaba beni görünce yüzünü çeviriyor. Ailemi bile karşıma aldım senin için. Sana kendimi affettirmek için ne yapayım ha? Söyle daha ne yapayım? Öldüreyim mi kendimi? Eğer yüreği soğuyacaksa, bana olan öfken dinecekse söyle öldüreyim de kurtulayım bu azaptan.
Feyyaz sen benim için hiçbir şey yapmıyorsun. Kendin için yapıyorsun. Vicdanını rahatlatmak için. Eğer o gün beni kapının önüne koymasaydın belki de bunların hiçbiri başıma gelmeyecekti. Belki de zamanla sevecektim seni. Ama sen ne yaptın? Bakire değilim diye beni kapının önüne koydun.
Elvan, ben çok pişmanım. Ne olur bana bir şans ver. Hatamı telafi edebilirim.
Artık çok geç Feyyaz. Hiçbir şeyi geri getiremezsin. Hiçbir şeyi düzeltemezsin artık. Ben seni affettim. Sen de kendini affet. Vicdanını rahatlatmak için de çabalama artık.
Elvan gitme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.